Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, 45 günlük TYT kampımızın bugün 19. gündeyiz ve bugünkü konumuz yine mutlak değer, mutlak değerli eşitsizlikler ve ÖSYM tarzı sorular çözmeye devam edeceğiz. Hadi başlıyoruz. Şimdi sorularımıza başlamadan önce şöyle bir tanım yapalım arkadaşlar. Tanımımız şu olsun. Bakın ne diyeceğiz. Diyor ki bir sayının A sayısına olan uzaklığı B birimdir desek, bunun anlamı şu. Bakın sayı doğrusunu çizelim. Şu bizim sayı doğrumuz olsun. Sayı doğrumuzda bir A sayısı varmış. Şimdi bu A sayısına dikkat ederseniz şuradaki A sayısına bir tane sayı B birim uzaklıkta olacakmış. O zaman biz sayımızı şöyle gösterelim. Bir sayı diyor ya, bu x olsun. X'in A'ya olan uzaklığı. Demek ki bu x sayısı A'dan küçük de olabilir. X sayısı A'dan büyük de olabilir. Yani x'in A'ya olan uzaklığı B birim dediğine göre bakın şu şekilde de B birim olabilir. Bu şekilde de B birim olabilir. O zaman x'in A'dan büyük ya da küçük olduğunu bilemiyoruz. Bundan dolayı x eksi A'nın mutlak değeri olarak yazılır. Ve B birim dediğine göre eşittir B diyecekmişiz. Peki mutlak değer x ne anlama geliyor? Hemen ona şöyle bir not diyelim. Arkadaşlar mutlak değer x demek şudur. Mutlak değer x bir sayının orijine olan uzaklığı demektir. Orijine olan uzaklığı demektir. Hocam niye peki? Neden böyle? Çünkü bakın mutlak değer x şu anlama gelir. X eksi 0 anlamına gelir. Bakın 0 noktasına olan uzaklık 0 da zaten başlangıç noktası ya da orijin anlamına gelecektir. Şimdi eğer burada hani B birimdir değil de B'den küçüktür ya da B'den büyüktür dese bu sefer eşitsizlik olacak. İşte bizimki konumuz bu. Bakın ne diyor? X reel sayısının iki sayısına olan uzaklığı bir birimden küçük değildir demiş. Olumsuzluk kullanmış. Küçük değildir ne demek? Küçük değildir. Büyük veya eşittir anlamına gelecekmiş arkadaşlar. Büyük veya eşittir. O zaman şöyle diyelim. X'in 2'ye olan uzaklığı x eksi 2 ama kimin kimden daha büyük olduğunu bilmediğimiz için x mi büyük 2 mi büyük bilemediğimiz için mutlak değer yaparız. Büyük veya eşittir demişiz. Büyük veya eşittir. O zaman doğru seçenek hangi şıkta olur? A şıkkında olur. İşte mutlak değerli eşitsizliklerin tanımı bu arkadaşlar.
Bakın yine benzer bir mantık. Gerçek sayı ekseninde eksi 1 noktasına olan uzaklığı 2 noktasına olan uzaklığının yarısından küçük olan sayılar aşağıdaki eşitsizliklerden hangisiyle gösterilir demiş. Şimdi bakın eksi 1'e olan uzaklığıyla başlayalım. X eksi 1 olan uzaklığı mutlak değeri içerisinde x eksi eksi 1 ile ifade edilir. Peki 2 noktasına olan uzaklığı mutlak değer içerisinde x eksi 2 ile ifade edilir. Diyor ki eksi 1'e olan uzaklığı 2 noktasına olan uzaklığının yarısından küçük demiş. Kastettiği bu. Peki biz içler dışlar yapsak o zaman şöyle bir düzenleyelim. Burası x artı 1 oldu. İçler dışlar yaptığım için bu 2'yi buraya aldık. Küçüktür mutlak değer x eksi 2 biçimde yazılır. Yani bu 2'yi içeri alacak olursanız 2x artı 2 küçüktür mutlak değer içerisinde x eksi 2 olarak yazarız. O da hangi şıkta varmış? B şıkkında var diyecekmişiz arkadaşlar. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı var diyor. Arkadaşlar bakın küçük eşittir dediği zaman şu küçük eşittir ifadesi kullanılmış ya. Biz x'in karesi eksi 20 küçüktür ve eşittir 10 küçüktür ve eşittir eksi 10 yazmak zorundasınız. Demek ki küçüktür olduğu zaman artılısıyla eksilisi arasında diyoruz. Eksi 20'yi karşıya attım, artı 10 oldu. Bakın bunu hem bu tarafa hem bu tarafa atıyorum. Küçüktür ve eşittir x'in karesi, o da küçüktür ve eşittir 30 oldu. Şimdi bizden istediği şu. Öyle bir sayı düşünün ki ne olacakmış burada? Karesi 10 ile 30 arasında. Bakın negatif de olabilir, dikkat edin. Hocam 3 alabilir miyiz? 3 alırsak 9 olur, olmaz. O zaman 4 sağlar. 16, 5 sağlar, 25, 6 sağlamaz. Bir de bunun eksilisi olacak. Eksi 4 ile eksi 5 de olur. O zaman kaç tane sayı sağlayacaktır? 4 tane sayı sağlar deriz. Şimdiki sorumuz şu. 2 mutlak değer x küçük eşittir 4 eşitsizliğini sağlayan x gerçel sayılarının sayı doğrusu önündeki gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şöyle yapalım. 2, 2 küçüktür mutlak değer x, o da küçüktür eşittir 4. Şimdi o zaman şunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi iki tane sayının arasında. O zaman diyorsunuz ki bir artılı bir eksili yazılır. 2 küçüktür x, o da küçüktür eşittir 4 ve 2 küçüktür eksi x, o da küçüktür eşittir 4 diye yazılır. Burayı eksiyle çarpıyorum. Eksi 2 artı x eksi 4 oldu. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik ne oldu? Yön değiştirdi. Şimdi diyor ki bunu sayı doğrusuna göster diyor. Sayı doğrusuna gösterdiğim zaman ne olacak? 2 açık 4 kapalı birleşim. Bakın bir de eksi 4 kapalı. Görüyor musunuz? Eksi 4'te eşitlik var ve eksi 2 açık aralık. Şimdi o zaman önce şuradan başlayalım. Eksi 4 kapalı, eksi 2 açık. Burada C şıkkında var. A şıkkında var. B'de yok. Bunlar gitti. Peki bir de 2 açık 4 kapalı olacak. 2 açık 4 kapalı. O zaman C şıkkı da elendi. A şıkkı kalır diyecekmişiz.
Bakın benzer bir soru. Eşitsizliğini sağlamayan diyor. Şimdi sağlamayan dediği zaman şunu yapacağız arkadaşlar. Bunun değilini alacağız. Bu ifadenin olumsuzunu almamız lazım. Olumsuzu da şöyle yazılır. Mutlak değer x artı 3 büyüktür demiş ya, küçüktür ve eşittir 4 diyeceğiz. İşte biz bunun çözüm kümesini bulacağız. Peki küçüktür de şöyle yapıyorduk. X artı 3 küçüktür ve eşittir 4. O da küçüktür ve eşittir eksi 4 yazılır. 3'ü bu tarafa atsak eksi 7 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 1 olur. Yani eksi 7, eksi 6, eksi 5 diye eksi 1'e 0 ve 1'e kadar bütün tam sayılar sağlayacaktır. Şimdi bunları topladığımız zaman kaç yapar o zaman? 28 eksi 27 D şıkkı olur diyecekmişiz. Eğer iki tarafta da eşitsizlik varsa şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. 4 küçüktür x artı 1, o da küçüktür 15 ve 4 küçüktür x artı 1'in eksilisi, o da küçüktür 15 diyecektik. Yani bir artılı bir eksili açacağız. Biri bu tarafa attık, 3 küçüktür x, o da küçüktür 14 oldu. Her tarafı eksiyle çarpıyorum, eksi 4. Burada x artı 1 kaldı. Burada eksi 15 kaldı. Ama böyle yazarsak yanlış olur. Hocam niye yanlış olur? Diyeceksiniz ki hocam eksiyle çarptığımız zaman eşitsizlik yön değiştirmek zorunda. Hemen o zaman şuradaki eşitsizlikleri yön değiştirerek yazıyoruz. Bakın şöyle olacak. X artı 1 büyüktür eksi 15 biçimde yazılacak. Eksiyle çarptığım için yön değiştirdi. Biri bu tarafa attım, eksi 5. Burada x kaldı. Biri bu tarafa attım, eksi 16 oldu. Yani buradaki sayılar kim? 4, 5, 6 diye 13'e kadar yazılır. Buradaki sayılar kim? Buradaki sayılarda eksi 6 var, eksi 7 var, eksi 8 var. Ta nereye kadar gelecekmiş o zaman? Eksi 15'e kadar gelecek. Şimdi bunları topluyorum. Bakın başka bir renkle göstereyim. Bunları topladık. Bununla bunu topladık. Eksi 2. Bununla bunu topladık. Yine eksi 2. Bununla bunu topladık. Yine eksi 2. Aa, bir sürü eksi 2 oldu. Kaç tane eksi 2 var? Hocam burada terim sayısı kadar eksi 2 var. Bakın hemen şuradan terim sayısına bakalım. Terim sayısı kaçmış? 13 tane 13'ten son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den ne yaptı? 9, 10 tane terim var. O zaman 10 çarpı eksi 2'den ne yapacakmış o zaman sorumuzun cevabı? Eksi 20 olur. C şıkkı diyecekmişiz. Bu da tersten sorulmuş. Bakın çözüm kümesi verilmiş. Mutlak değer hangisi olabilir demiş. Bu sorular nasıl çözülür? Dikkatlice inceleyelim. Şimdi 1 ile 5 arasında bakın 1 ile 5'in tam ortasında kim var? Hocam 1 ile 5'in tam ortası 3 var. Peki 3'ün 1 olan uzaklığı kaç birim? 2 birim. 3'ün 5'e olan uzaklığı kaç birim? 2 birim. O zaman diyeceksin ki öyle bir sayı var ki bu sayının 3'e olan uzaklığı en fazla 2 birim olmalı. Bakın 2 birimden de küçük olabilir. Demek ki burada orta noktayı buluyoruz. Demek ki hem 1'e hem 5 olan uzaklıklar 2 birim olduğu için sayının 3'e olan uzaklığı en fazla 2 birim olacakmış. O da hangi şıkta var? X eksi 3 küçük ve eşittir 2. A şıkkında var diyecekmişiz. ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar.
Şimdi bu da biraz önceki sorunun problem tarzı, yeni nesil tarzı sorusu. Bakın nasıl yapılır. Akrebin uzunluğu 4 cm, yelkovan uzunluğu 7 cm. Yelkovan dediğimiz uzun olan zaten uzunluklardan belli, burası 7, burası 4'müş. Diyor ki buna göre akrep ile yelkovan uç noktalar arasındaki uzaklığı mutlak değerce ifade edin diyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bakın bir tane çember çizeyim. Şu bizim saatimiz olsun. Şimdi maksimum şöyle olur değil mi? Şu akrep olsun. Hemen şöyle bunu geri alayım. Bakın şu akrebimiz olsun. Şu noktamız. Şu da yelkovan olsun. Burası 4, burası 7. Maksimum kaç olur? Maksimum 11 olur. Peki minimum hesaplayalım. Minimum gene çemberimizi çizeyim. Minimumda kaç olacağına bakın. Şimdi minimum olması üst üste gelmesi lazım. Burası 7. Öbürü de tam bunun üstünde olsun, şöyle olsun. O da 4 birim. Aradaki uzaklık, uç nokta arasındaki uzaklık minimum kaç olur? 3 olur. Şimdi sizin yapmanız gereken maksimum ve minimumu bulmak. Buldunuz mu? Evet. Bunların tam ortasında kim var? Orta noktası. Topla 2'ye böl. 11 ile 3'ü topladık, 2'ye böldük. Kaç etti? 7 oldu. Demek ki bir sayının 7 olan uzaklığı, bakın demek ki orta nokta 7 ya. Biraz önce yaptığımız gibi bir sayının 7 olan uzaklığı diyorsunuz. Şimdi bana şunu söyleyin. 7'nin 11 olan uzaklığı 4 birim. 7'nin 3 olan uzaklığı 4 birim. Demek ki en fazla 4 birim olacakmış. En fazla 4 birim dediğine göre hangi şıkta var? C şıkkında var. İşte bu soruların pratik çözümü bu. Tek tek şıklardan yapılmaz bu sorular arkadaşlar. Devam edelim. Yeni sorumuz. Şimdi bir tane daha buna benzer soru soralım. Bakın minimum seviyesi 1, maksimum seviyesi 4 olan bir su ısıtıcısının kullanım kılavuzunda aşağıdaki uyarı vardır. Ürünü hiçbir zaman minimum seviyesinden daha az veya maksimum seviyeden daha fazla su ile çalıştırmayınız demiş. Ha, o zaman şöyle yapalım. Minimum kaçta çalıştırılacak arkadaşlar bu? Minimum seviyesi 1'miş. Minimum 1. Maksimum kaçmış? Hocam maksimum da 4'müş. Zaten belli maksimum ve minimum. Diyorduk ki bunun ortasını bul. Ortasını bulmak demek toplayıp 2'ye bölmek demektir. Topladım 2'ye böldüm. Kaç etti? 5 bölü 2. Sonra diyorduk ki orta nokta 5 bölü 2 olduğuna göre bakın şöyle sayı doğrusuna göstereyim. Burası 1, burası 4. Orta nokta 2,5. Yani 5 bölü 2. Şöyle 2,5 yazalım. Şimdi bizim orta noktaya olan uzaklık kaç birim ona bakalım arkadaşlar. Yani o zaman şöyle burası kaç birim? Hocam burası 1,5. Burası kaç birim? Burası 1,5. O zaman diyeceksiniz ki bir sayının 2,5'a olan uzaklığı en fazla 1,5 olacak demişsiniz. O zaman bir sayının hangi şıkta var? 2,5 olan uzaklığı en fazla 1,5 D şıkkında vardır deriz. Son bir tane daha çözelim arkadaşlar. Bu soru tipleri çok önemli. Her denemede çıkar ve ÖSYM'nin de en çok sorduğu soru tarzı bu. Hemen şöyle yazalım. Arkadaşlar ÖSYM her sene soruyor. Her sene Soruyor. Bu çok önemli. Gelin bir tane daha çözelim, tam öğrenelim. Şimdi Mustafa benzin istasyonundaki görevliye soruyor. Benzin litresi kaç lira oldu diye sorduğunda 2 gün önce 0.25 TL ile 0.15 TL arasında zam geldi. Ancak dün 0.1 TL indirim yapıldı demiştir. Mustafa daha önce benzin litresini 6,5 TL'den aldığına göre son durumdaki benzin litre fiyatı TL olarak aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Şimdi o zaman şöyle yapalım. Benzin litre fiyatını minimum ve maksimum olarak bulmaya çalışalım. 6,5 liraymış. 6,5 liraymış. Şimdi diyor ki 0.25 ile 0.25 ile 0.15 arasında ne yapmış arkadaşlar? Zam yapılmış. O zaman 0.15'i bu tarafa yazmam lazım. Çünkü minimum değeri bulacağız ya. 0.15 buraya, 0.25 buraya. Buraya zam yapılmış. İlave edeceğiz. İlave edersek kaç etti burası? 6,65 etti. Buraya ilave edecek olursa kaç olur? 6,75 oldu. Yalnız diyor ki dün indirim olmuş. Ne kadar indirim olmuş? 0.1. Yani 0.10 çıkarıyoruz. Yine 0.10 çıkarıyoruz. Çıkardığım zaman 6,55 oldu. Burası kaç yaptı? 6,65 oldu. Şimdi bu ikisinin tam ortasında kim var? Hocam bu ikisinin tam ortasında 6,60 var. O zaman sayı doğrusunu çizdiğimizde 6,55 ile 6,65 arasında tam 6,60 var. O zaman bir sayının 6,60 sayısına olan uzaklığı en fazla arasında dediği için en fazla yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ne diyeceğiz? Şimdi şunu kırmızıyla göstereyim. Buradan buraya olan uzaklık kaç birim? 0.05 birim. Buradan buraya olan uzaklık kaç? 0.05 birim. O zaman en fazla 0.05 birim olur. O da hangi şıkta var? O da dikkat ederseniz 6,6 sadece B şıkkında var. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olur deriz. Dediğimiz gibi arkadaşlar bunu ÖSYM her sene soruyor. Bilmemiz gereken soru tarzlarından biri. Şimdi birkaç tane ben bilmemiz gereken soru tarzlarını yazayım. Mesela şunu yazmak istiyorum. Diyor ki bize mutlak değer içerisinde x eksi 3 eksi 4 küçüktür ve eşittir 2 denkleminin çözüm kümesini sorsa. Bakın nasıl yazılır. Şimdi mutlak değerin içerisindeki ifade kim? Mutlak değer içerisinde x eksi 3 eksi 4 küçüktür ve eşittir 2. O da küçüktür ve eşittir eksi 2 yazarız. Sonra eksi 4'ü hem sağa hem sola atıyorum. Eksi 4 buraya 2 olarak geçer. 2 küçüktür ve eşittir mutlak değer içerisinde x eksi 3. O da küçüktür ve eşittir 6 olur. Şimdi buradan sonra da biraz önce çözdük buna benzer. 2 ile 6 arasında olduğu için bir olduğu gibi çıkarıyoruz. 2 küçüktür ve eşittir x eksi 3 küçüktür ve eşittir 6 ve eksilisini yazıyorum. 2 küçüktür ve eşittir eksi parantezinde x eksi 3 o da küçüktür ve eşittir 6. Eksi 3'ü karşıya attık 5 x 9 oldu. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik yön değiştirdi. Büyük eşittir, büyük eşittir oldu. Eksi 3 attık 1. Burada x kaldı. Eksi 3'ü karşıya attık kaç kaldı? Eksi 3 kaldı. İşte çözüm kümesi bakın. Ne olacak? 5 ile 9 aralığı eşitlik olduğu için kapalı.
Birleşim. Bir de eksi 3 kapalı. Eksi 3 ile kaç arası? 1 arası. Denklemin çözüm kümesi bu şekilde bulunur deriz. Peki soru şöyle olsa. Soru şöyle olsa. Diyoruz ki örnek. Bakın ne yazalım. Hemen rengimizi de şu şekilde diyelim. Mutlak değer içerisinde x eksi 2 eksi 6 eksi 6 mı diyelim? Eksi 6 diyelim. Peki küçüktür 10 diyelim. Denkleminin çözüm kümesini soruyor. Bakın aynı taktikle çözelim. Yine şu mutlak değerin içini görüyor musunuz? Mutlak değer içerisinde x eksi 2 eksi 6 küçüktür 10 küçüktür eksi 10 diye yazarız. Eksi 6 hem sola hem sağa atıyorum. Eksi 4 küçüktür mutlak değer x eksi 2, o da küçüktür 16 oldu. Şimdi buraya dikkat. Burada biraz önceki gibi hemen şurada ne yaptık dikkat edin. 2 ile 6 arasında ya bir olduğu gibi yaptık. Bir de eksili yazdık. Burada yapmanıza gerek yok. Neden? Çünkü nedeni şu. Burası negatif bir sayı değil mi? Mutlak değer zaten negatif bir sayıdan daima büyük olduğu için buna bakmana gerek yok. Sanki soru x eksi 2 küçüktür 16'ymış gibi çözersen daha doğru olur. Ama iki tarafta pozitif olursa mecbur bunun gibi çözeceksin. O halde x eksi 2 küçüktür 16, o da küçüktür eksi 16 yazılır. Eksi 2'yi hem sola hem sağa atıyorum. Eksi 14 küçüktür x, o da küçüktür 18 oldu. Yani eksi 14 ile 18 açık aralığı diyecekmişiz çözüm kümesi için. Peki sorumuz şöyle olsa 6 bölü mutlak değer x eksi 3 büyüktür ve eşittir 2 denklemindeki çözüm kümesinin tam sayıları toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz bunu şöyle yapalım. Bakın bunun paydasında 1 var. Ters çevirsek mutlak değer içerisinde x eksi 3 bölü 6 küçüktür ve eşittir 1 bölü 2 olur. İçler dışarı yaparsak 2 çarpı mutlak değer içerisinde x eksi 3 küçüktür ve eşittir 6. Mutlak değer içerisinde x eksi 3 küçüktür ve eşittir 3 oldu. Peki küçüktür ve eşittir olduğu zaman ne yapıyorduk? Diyorduk ki hocam x eksi 3 artı 3 ile eksi 3 arasında olacak diyorduk. Aralığında olacak. Eksi 3 hem bu tarafa hem bu tarafa atıyoruz. 0 küçüktür ve eşittir x. O da küçüktür ve eşittir 6 oldu. Buradaki elemanlar 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Çözüm kümesi bunlar diyebiliriz. Fakat buna dikkat edelim. Arkadaşlar bakın x yerine 3 yazamam. Neden? 3 yazdığım zaman ne olur bu? Tanımsız yapar. Demek ki çözüm kümesinde 3'ün olmaması gerekir. Yani buradaki düşme yeri bu olur. Bana diyor ki bu 0 artı 1 artı 2 artı 3 yok. 4 artı 5 artı 6'nın toplamı kaçtır der. Topladığımız zaman o da kaç eder? 18 olur diyecekmişiz. Şimdi yeni bir tane soru. Eğer büyüktür olsa. Sorumuz şöyle. Diyor ki x eksi 2 büyüktür 4 denkleminin çözüm kümesini bulunuz dese. Bakın büyüktür olduğu zaman ne yapacağız? Yine aynı şey ama biraz şöyle ters çözeceğiz. Farklı olacak bakın. 1. X eksi 2 büyüktür 4.
Ve diyeceksiniz ki x eksi 2 eksilisi büyüktür 4. Yine bir artılı bir eksili yazıyoruz. Ama bir ne yapacakmışız? X eksi 2 büyüktür 4. Eksi parantez x eksi 2 yine büyüktür 4 diyoruz. Buradan x büyüktür 6 olur. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım için küçüktür eksi 4 olur. X küçüktür kaç olur? Eksi 2 olur. 6'dan büyük demek 6 ile artı sonsuz aralığı demek. Birleşim. Eksi 2'den küçük demek eksi sonsuzla kaç aralığı olur? Eksi 2 aralığı diyecekmişiz. Demek ki denklemde büyüktür dediği zaman yine bir artılı bir eksili olarak yazarız diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi şu sorumuza bakalım. Mutlak değer x eksi 2 küçüktür ve eşittir 4 demiş. O zaman şöyle yazar mıyız? X eksi 2 küçüktür de ne yapıyorduk? Küçüktür ve eşittir 8. O da küçüktür ve eşittir eksi 8 diyorduk. Eksi 2 sola ve sağa atıyoruz. Eksi 6 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 10 oldu. Peki diğerine bakalım. Burada da demiş ki mutlak değeri x büyüktür 4 demiş. Burada şöyle yazıyorduk dikkat ederseniz. X büyüktür 4. Bir de x tabi eksi x eksilisini yazıyorduk ya büyüktür 4 diyorduk. Eksiyle çarptığım için x küçüktür eksi 4 oldu. X büyüktür 4 ve x küçüktür eksi 4 oldu. Şimdi bunların kesişimine bakmamız lazım arkadaşlar. Onun için şöyle bir sayı doğrusunu çizeyim. Bakın sayı doğrusunu çizdim. Şimdi önce birinci denklemi çizelim. Birinci denklemi bakın maviyle gösterelim. Eksi 8 dahil. Hemen eksi 8'de kaç aralığı demiş bize? Eksi 8 ile artı 8 aralığı. Şu maviyle gösterdiğimiz şurasıydı. Ama biz buradan ne yaptık dikkat ederseniz? İkişer sağa sola eklediğimiz için diyorsunuz ki hocam burası eksi 6 olacak. Burası 10 olacak. Çözüm kümesi bu. Şu mavi bölge. Şimdi diğerinde eşitlik yok. Diğerinde başka bir renkli yeşille gösteriyorum. Diyor ki 4'ten büyük bakın. Eşitlik olmadığı için içi boş. 4'ten büyük bu yeşil olan her tarafı şöyle gösterilir. Diğeri de eksi 4'ten küçük demiş. Eksi 4 burasıysa eksi 4'ten küçük kastettiği yer burası. İşte bu mavi ile yeşilin kesişimi bizim çözüm kümemiz olur. Şurada hocam eksi 6'da bakın eşitlik olduğu için burası dolu. Onda burası dolu olduğunu unutmayalım. Şimdi yazıyorum. Eksi 6 kapalı, eksi 4 açık, birleşim 4 açık, 10 kapalı olarak yazılır. Kaç farklı tam sayı var diyor. Eksi 6 var, eksi 5 var. Başka burası kaçla kaç? 4 ile 10 arasında ya 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var, 10 da var. İşte çözüm kümesi bu. Şimdi sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olacak. O da hangi şıkta olacakmış? C şıkkında olur diyecekmişiz arkadaşlar. Böylelikle 19. videomuzun, kampımızın 19. gününü bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.